Sürdürülebilir bir bütçe hazırladık. Bizim misyonumuz, vizyonumuz dünya kenti Muğla. Çünkü Muğla bunu hak ediyor. Afet ve acil durum yönetiminden, sürdürülebilir çevre ve enerji yönetimine, ulaşımda çözümcül projelerden, kültürel mirasın korunmasına, tarım ve hayvancılıktan turizme birçok alanda hizmetler yapacağız. iki bin yirmi beş yılındaki projeksiyonda sosyal yardımların beş yüz doksan altı milyon yedi yüz bin Türk lirası olacağı öngörülmektedir. Bir anne kart projesiyle tabii ki sosyoekonomik durumu iyi olmayan ailelerimize ücretsiz ulaşım desteği sağlıyoruz. Halk kart desteklerimizin yüzde yüz on arttırıldığını söyleyebiliriz. Özellikle son dönemde artan rahim kanserine bir destek olmak için H P V aşısı uygulamasına da başlamış bulunuyoruz. Eğitim ve kırtasiye yardımlarımız da okulların açılmasından önce zaten yüzde altmış beş civarında arttırılmıştı. Emeklilerimizin de halk kart üzerinden sosyoekonomik yardımlarını sürdürüyoruz. İhtiyaç olan yerlerde yerel yönetim, merkezi hükümet fark etmez birbirini destekleyerek halkın ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. Yine yurt, danışma merkezi gibi projelerimizi de sürdürüyoruz. Yaşlılarımız için yüz yaş evleri çok, e, talep görüyor. Onunla ilgili de yine çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bizim derdimiz en azından sosyal eşitliği sağlamak noktasındadır. Ben şeffaf, katılımcı, demokratik bir şekilde hazırladığımız bütçemizin hemşerilerimize, Muğla'mıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.